Pirzola biftek, kaymaklı ekmek, güllaç revani, barbunya pilaki, ye, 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 doyamazsın.
Aa! Uçaklar nereye gidiyor acaba? Vızır vızır.
Hawaii adalarına gidiyor olabilirler, bunu gördülerse.
Oo, evet.
Benimkine nazar değdi birazcık.
Tuz işe yaramadı mı?
<laughs> Yaramamış.
Duygu dışarıdan yemek sipariş verse ilk tercihi ne olur? Ay.
Olmuş mu sence? Ne alaka? Ben öyle mi eşledim?
Dün arkadaşların günlerinde yaptı yaptı yorumları. Aza az, çok çok, iyi kötü dedi.
Şu an ben güzel bir yorum yapmadım ki.
Ama mutfakta annelik yapıyordunuz ya, o yüzden.
Gerginlik artıyor gibi hissediyorum kendi aranızda.
Herkes gerçek yüzünü gösteriyor çünkü.
Ben üstüme alınmıyorum. İlk gün neysem bugün üçüncü gün gene aynıyım.
Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show TV'de.